Arkadaşlar, herkese merhaba. Online olarak düzenlenen oryantasyon etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. İsmim İhsan Can Bayrakçeken, Mimarlık Bölümü son sınıf öğrencisiyim ve aynı zamanda Mimarlık ve Tasarım Topluluğu Başkanlık görevini yürütüyorum. Tercihlerinizin ve bölümlerinizin sizler için hayırlı olmasını diliyorum. Mimarlık ve Tasarım Fakültesine bağlı olarak Mimarlık ve Tasarım Topluluğu bugüne kadar okulumuzda gerçekleştirilen oryantasyon etkinliği ile birlikte yeni arkadaşlarımızla bir araya geliyor. Daha sonrasında da geleneksel kahvaltı etkinliğimizle sizlerle bir araya gelebiliyorduk. Bu yıl pandemi dolayısıyla bunu gerçekleştiremiyoruz. İnşallah sizlerle de en yakın zamanda bir araya gelebiliriz. Mimarlık ve Tasarım Topluluğu olarak sizlerin derslerde almış olduğunuz teorik eğitimi pratik eğitime dönüştürmek için, meslek hayatınızda karşılaşabileceğiniz çeşitli zorlukları anlatabilmek adına çeşitli ofis şantiye gezileri ve meslek hayatınızda kullanmanız gereken bilgisayar eğitimleri programları konusunda çeşitli çalışmalar yapıyoruz. Sizler de bizlere fikirlerinizi sunmak için, çalışmalarımızda yer almak için, bu etkinliklerimizde görev olarak tecrübe edinmek isterseniz bizlerle iletişime geçebilir ve aramıza katılabilirsiniz. Tekrardan sizler için bölümlerinizin ve tercihlerinizin hayırlı olmasını diliyorum. En yakın zamanda sizlerle de görüşmek üzere. Hoşça kalın.